Basın toplantımıza hoş geldiniz değerli basın mensupları. Hocamızdan genel bir değerlendirme rica edelim. Sonrasında soru cevap kısmına geçebiliriz. Buyurun hocam.
Evet, hepinize iyi akşamlar. Maçtan evvel Kayseri'nin kendi sahasında oynamasını bekliyorduk ve 5 maçta da maç kaybetmediler. 2 galibiyeti, 3 beraberliği var. İlk defa bugün kaybettiler. Takım savunması olarak iyi oynayıp kazandığı topla hızlı hücuma çıkmayı düşünen, ona izin verirsen pas yaparak değilse uzun toplarla Thiam'a attığı toplarla hücum etmeye çalışan bir takımdı. Bu oyun yapısına karşı tamamen tamamen rakip sahada oynamaya çalıştık. Bunda da etkili olduğumuzu düşünüyorum. Zaman zaman onun işte beklediğimiz oyun tarzıyla hücum yapısında sahamıza gelmeye çalıştılar. Önde biraz daha baskımızı daha iyi yapabilirdik top kayıpları sonrası veya rakibe oynama şansı vermiyorduk. Onun dışında hücumda olmamıza rağmen daha hareketli ve topu daha hızlı çevirebilirdik. Ama buna rağmen gol pozisyonlarımız da vardı. Hem ortadan hem kenardan getirdiğimiz. Ama golü bulamadık. İkinci yarı başında da hiç beklemediğimiz bir şekilde gol yedik ki bizim özellikle savunmada duran toptaki üstünlüğümüz bugünkü maçta olumsuz olarak çıktı. Rakipler vurdu, aşırdı. İkinci topu onlar tamamladı. Bu tip dikkatsizliğimiz de pahalıya mal olabilirdi ama dediğim gibi ilk yarıda da ikinci yarıda da oyuncular bütün hepsinin elinden gelen gayreti gösterdi. Gol yemelerine rağmen reaksiyonları olumsuz değildi. Golleri buldu. Hak ettikleri bir galibiyet aldı. Hepsi elinden gelen gayreti gösterdi. Sizin de bildiğiniz gibi bu maça 6 oyuncu, ilk geçen maça göre 6-11 oyuncu değiştirerek başladık. Çünkü hem seyahatimiz hem maçlarımız sık sık oluyor. Bunu yayıncı kuruluşa da söyledim. Paylaşmaya çalıştım. Size de söyleyeyim. Yani orada şikayet için değil. Durum bu yani. Genelde deplasmandan gelen takımları daha sonraya gün vermelerine rağmen biz hemen Belçika'dan geldikten sonra bu maçı da gündüz saatine alarak böyle bir karar verdiler. Saygı duyarak söylüyorum. Ama doğru bulmuyorum. Teri olan Adana Demirspor maçı, Adana Demirspor maçı varken keşke oynasaydılar. O da ayrı bir konu. Şimdi de çarşambaya koydular. Bütün takımlara bakın, rakiplerimiz Avrupa'da Perşembeye oynuyorlar tehir maçlarını. Onların da tehir maçları var. Bize nedense öyle koydular. Şimdi Konya, Adana Demirspor'a ve Konya'ya gideceğiz iki deplasman. Herhalde bunları da biliyorlar. Öyle baktığımızda Adana'ya gidip Konya'ya geçmeyi düşündüm ama çarşamba olduğu için onu da yapmak istemedim. Tekrar geri döneceğim. Yani bu ara git gel yapıyoruz.
Hem rakiplerin gücü hem seyahatlerin olması takıma ve oyunculara biraz daha özveri ve çalışma gerektiriyor. Onları yapacağız. Bugün için kazanmayı hak eden takımdık. Kayserispor da elinden gelen gayreti gösterdi. Önce kapanarak yapmaya çalıştı. Sonra hücuma daha fazla gelmeye çalıştı ama biz bu konuda olumsuz değildik. Daha yani gol pozisyonuna baktığımız zaman sayısı fazla olan, rakibe az pozisyon vererek takımın oyun üstünlüğü, skor üstünlüğüne yansıdı. Yavaş oyunumuz, hareketli olmadığımız pozisyonlarda etkimiz azalıyor. O da bizim eksiklerimiz. Hem eksiğimiz hem artımız var. Eksiğimiz de onlardı.
Mustafa Bey.
TRT Spor Mustafa Korkusuz. Hocam öncelikle tebrik ediyorum galibiyetten dolayı. Rachid Ghezzal uzun bir süre sonra 11'de başladı. Performansını nasıl buldunuz? Bir de Jean Onana bugün kadroda yoktu. Herhangi bir sakatlığı mı var hocam?
Şimdi öncelikle 3 tane oyuncuyla yani hem Rachid Ghezzal, Cenk ve Chamberlain sizin de bildiğiniz gibi sakatlık, geç gelmek, performans olarak hazır olmamalı konusunda sıkıntılar var. Oyuncu kalitesini konuşacak bir durumda değiliz. Ama bunlar iyi de olsa bazen oyuncu adaptasyonu ve verim sorunu yaşayabilir. Bugün üçünü değerlendirdik bu maç için. Geçen maçta da oynamadıkları için de bir avantajı vardı. Olumlu, yani yetenekleri itibariyle konuşacak bir şey söylemek doğru değil ama tempoları, fizik güçleri iyi çıktıkça daha etkili olacağını düşünüyordum. Üçü de elinden gelen gayreti gösterdi. Canan Onay'la ilgili bir sıkıntı yok. Orta sahada Ege, Amartey ve Necip'i de düşünebileceğimi düşündüğüm için bir başka yerden oyuncu aldım. Çünkü sayılar düşüyor. Yani Avrupa'da bunu da söyledim aslında, günümüzün konusu değil ama Avrupa'da 23 oyuncuyla sahaya çıkıyorsunuz. Türkiye'ye geldiğiniz zaman 21 oyuncu. Madem 21 yaptın, onu da 23 yapabilirler. Bizim için söylemiyorum yani, yaparsa da yine uyarız. Dolayısıyla bir tercih yaptık. Yarın başka birini yapar. Yani oynatmayıp kenarda dursaydık konuşulmayacaktı. Ki öyle de oyuncu kenarda da duran da olabiliyor. Aynı şekilde Gedson'la ilgili zaten ben biliyordum ama sizden haber aldım. <laughs> Medyaya benden önce de yansıdı. Ufak bir rahatsızlığı vardı. Onun dışında da bir eksiğimiz yoktu. Kenarda kalan bir de Amartey vardı geçen maçtan bakarsak yine. O da oynamadı.
Buyurun.
Beyaz TV Sezgin Gelmez hocam, tebrik ediyorum. Aslında biraz değindiniz ama hocam, Perşembe Belçika'dan geldiniz, bugün buradasınız, hafta içi Adana'dasınız, oradan da dediğiniz gibi İstanbul'a gelip Konya'ya gideceksiniz. Burada problem o Adana maçında görünüyor hocam. O maç iptal edilirken sizinle bir iletişime geçildi mi ya da bu tarihe konulurken sizinle bir iletişime geçilirdi mi? Bunlar size soruluyor mu? Baktığınız zaman planlamada Türkiye Futbol Federasyonu'yla sadece sizin değil kulüpler arasında bir iletişim eksikliğini görüyor musunuz? Bu konuda söylemek istediğiniz bir şey var mı? Ve takımınız bu zorlu maçlara Nasıl bir hazırlık düşünüyorsunuz hocam? Nasıl hazırlanacak?
Önce şunu söyleyeyim, yani ne karar alırsa olsun biz hazırlanacağız.
Teşekkür ederim.
Sadece durum tespiti yapıyoruz. Bunu onlara işte gözüne sokarak siz suçlusunuz demek değil. Ama hep daha önce de Ankara'da söyledim federasyon için. Bulunduğunuz kuruma güvenmek ve inanmak istiyorsunuz. Orada şüpheleriniz olursa rahatsız olursunuz. Ne yaparsa yapsın. Buradaki de iletişim var. Bir sorun yok. Yani maçı teyit ederken bize sordular. Biz de hatta profesyonellerle açtığımda hocam siz istemez. Evet istedik yani teyit olduğu zaman. Ama bu maçın da çarşamba değil de çünkü seyahatleri fazla oldu. Daha sonraya teyit olmasını istedik. Çünkü biz seyahatlere gidip geleceğiz. Şimdi Belçika'ya gittik, geldik. Sabah 7'de geldik. Ya uçak sabah 7'de indi, 6.30-7'de indi havaalanına. Şimdi geldik saat 5'te oynadık. O maç saatini siz koyuyorsunuz. Burada oynayan takım şimdi Kasımpaşa bu saat akşam 8'de oynuyor. <laughs> Ya inci kuruluş mu oynuyor? Federasyon mu karar alıyor? Çarşamba günü Adana Demirspor oynuyorsunuz. Daha önce Adana Demirspor'la bizim maçı varken onun da isteği var, bizim de isteği var. Tercihinizi bizim onun lehine mi kullanmak için yaptınız diye soruyorum ben. Aynı şekilde şimdi program yaptım önce. Dedim ki gireyim şeye ama Perşembe, çarşamba akşamı kalacağım, perşembe kalacağım, cuma kalacağım, cumartesi 5-6 gün yani bir de gidişimiz önceden düşünürsek oyuncular zaten git gelde bir sıkıntı olacak. Bu sefer gidip kalın. Perşembe olsaydı biraz daha tercih olabilirdi. Bunlar da taleplerimiz var ama federasyon nasıl işine geliyorsa öyle karar alıyor. Yani demiyor ki sana sormadı. Herkes de soruyor ama aldığı kararın ne kadar inandırıcı olduğunu veya güven duyulu olduğunu kendileri daha iyi bilir. Yani iyi niyette şüphe varsa zaten ne karar alırsanız alın veya onlar alırsanız alın, biz de öyle bakmak durumunda kalıyoruz. Yoksa aldıkları karara diyecek bir şeyimiz yok. Yani karar aldı, maçın günü belli, saati belli. Böyle işte diyorlar mesela İstanbulspor maçı 4'te. Olabilir diğer takımlar ama şimdi madem sıcak dönemde diğer takımlara yapın da mesela Ekim ayından sonra Kasım ayında yapın 4'te bize.
Konya maçı da 4'te. Konya maçı da 4'te 16'da.
Yok 16'da değil 20'de. O kadar yapmadılar. Konya 4'te mi? Ben 20'de biliyorum.
Programda saat 16 görünüyor da
Yok 19'da görünüyor.
bizim programda 16.
19'da al, bilmiyorum ama İstanbulspor 16'da da. Yani şunu söyledim. Eylül ayında mesela ki Ağustos'ta mesela bu ara çok sıcak. Dün de sıcaktı, bugün de sıcaktı. Bugünkü 5 ile yani bir ay önceki bazenki serin hava 7-8 fark edebiliyor. Ama alınan bir karardır. Yani tekrar söylüyorum, kararı alındı, uyacağız. Ama bunu sağlıklı bulmadığımı söylüyorum. Bunu bir suç unsuru olarak kabul etmezler inşallah.
Takımımız bundan nasıl etkilenecek hocam?
Ve o etkilenmeyecek, işini yapacak. Biz bugün de aynı şey. Biz gol yedik, hiç gol beklemiyorduk. Dediğim gibi yedik, devam edeceğiz. İşte ne bileyim, sahaya koydum, oyuncu oynayacak. Bu tip programlar olduğu için söylemek, bunu mazeret olarak kullanmak için de doğru olmadığını söylüyorum. Yani eşit davranıldığını düşünmüyorum ama yani onun bilemiyorum. Ben Yusuf Bey'e bir ara demiştim bana Ankara'da seçimde bir sıkıntı olduğunu Ararsın diye. Aramama gerek yok. Şimdi sizin aracılığınızla söylemiş oluyorum. Ya bu tip yanlışlar olduğu zaman bir şeyi sizin kanalınızda söylemekte yarar var. Çünkü ikili konuşmalar başka türlü yorumlanabilir.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Hocam maçın kırılma anı sanırım Beşiktaş'ın yediği goldü. Golden sonra Beşiktaş inanılmaz bir performans sergiledi hem defansif hem ofansif olarak. Fakat bunun yanı sıra tabii kadro genişliği ve kadro zenginliği baktığımızda rakiplere oranla hayli üstün bir kadroya sahip. Siz zaman zaman gençleri de ortaya sürüyorsunuz. Yani hakikaten bu Süper Lig'de gençleri oynatmak cesaret ister. Bu gençleri oynatmaktaki maksadın nedir hocam? Bir de sezon sonuna kadar sanırım işte Futbol Federasyonu'nun Beşiktaş'la uğraşması, işte bu tür Avrupa maçlarından sonra işte Süper Lig maçlarını sıklıkla oynatması, bu sizi etkiler mi? Bir de sezon sonuna kadar strateji ne olur?
Gençlerle oynayıp oynamak, genç yaşlı ayrımı yapmıyoruz. Öyle bir şeyimiz yok. Maçın durumuna göre, ihtiyaca göre, oyuncunun vereceği performansa göre oynatıyoruz. Yani tabii üst üste maç oynarken bu zorluklar olacak. Tecrübeli, yetenekli, kariyerli oyuncularımız da var. Onların da performansı üst seviyeye çıkacak. Herkesin formu iyi olunca bu değişiklikler olacak. Oyuncular buna ayak uydurmak zorunda kalacak. Çünkü biz bir takımız. Kimin oynadığından çok oynayanın takım için verim vermesi önemli olan. Ama hiçbir oyuncuya peşin hükümlü değiliz. Zaman zaman aksama olabilir. Federasyonla ilgili bir sıkıntımız yok ama aldığı kararlarla ilgili tartışma konusu olduğu için söylüyoruz. Mesela geçen sene hiç bizle ilgisi yokken VAR sistemindeki VAR'ın görüntülerini veya konuşmalarını dışarıya verdiler. Ama Trabzon maçı ile ilgili, şeyiyle ilgili, Pendik maçı ile ilgili dışarıya vermediler. Onu niye verdiler, bugün niye vermediler? Onu onlar cevaplasınlar. Ama bize yansıyan tarafı bu. Ama biz o maçları hak ettik, hak etmek meselesi değil. Yani kararlar, kurallar, konuşmalar, tutarlılık olursa güven olur. O yüzden söyledim. Yoksa federasyon da elinden gelen gayreti gösteriyor. Türk futbolunun kalkınması için sahalar, zeminler, işte planlamalar o kadar iyi çalışıyorlar ki hepsine başarılar diliyor. Bu arada da araya gireceğim. Voleybol takımı da başarısını tebrik ediyorum. Hocamıza da işte Montella'ya da hayırlı olsun diliyorum. Unutmayayım onları da.
Hocam Beşiktaş genelde Şenol Güneş takımları Eylül sonu belli bir tempoyu yakalamış oluyordu. Bugün biraz takım yavaş oynadı. Bunun neden böyle olduğunu düşünüyorsunuz? Bir de şunu soracağım. Ben bugün özellikle Chamberlain'e dikkat ettim. Çok boş alana kaçtı. En az 5-6 pozisyonda arkadaşlarına da el kaldırdı. Ceza sahası köşeleri iyi noktalarda.
Arkadaşlarıyla henüz bir dil birliği olmamış gibi görünüyor. Bu ne zaman gerçekleşir? Teşekkürler.
Ya iki şey birden var. Daha önce de söyledim. Biz sezon başında çalıştığımız bir takım vardı. Onun uyumu ve verimi vardı. Şimdi fiziksel olarak iyi olan oyuncu yetenekleri var ama onların da oyun tarzının takıma katkı yapması için o hızla oynaması lazım. Mesela Chamberlain iyi bir oyuncu. Onu eleştirmek için söylemiyorum ama o da bazen topu tutuyor ve kaybediyor. Şimdi aynı şey orta saha Salih için de geçerli. Aynı şey Amir için de geçerli. Yani şimdi Amir, Salih, Gedson uyumu vardı. Ona Chamberlain mi, başka bir oyuncu mu, Ege mi, başka bir oyuncu mu? O duruma göre değişecek yani. Aynı şekilde Raşit Ghezzal iyi bir oyuncu. Top ayağına yakışıyor. İyi top kullanıyor ama daha çabuk oynadığı zaman oyun hızlanır. Aynı şey Cenk için. Oyun akıcılığı ne kadar gelişirse, hareketlilik ne kadar olursa aynı şekilde Aboubakar için de sürekli oynayan oyuncu o da yoruluyor. O da top kaybı yapabiliyor. Yani hiçbiri mükemmel değil ama hiçbiri de kötü futbolcu değil. Verimleriyle orantılıdır. O yüzden maçına göre değişir. Yani biz şimdi Rashica ile Muleka'yı sağ solda oynatıyorduk. Bugün tamamen farklı oynattık. Orta sahada da bir farklı oyuncu aldık. Buna alışacağız. Ama fiziksel performansı, genel oyun verimi iyi olduktan sonra takım içinde de birbirini tamamlama çok önemli. İşte bugün o top değişimleri, oyuncuların hareketli olması, öyle pozisyon var ki yani işte atacağı pozisyonları yakaladık. Mesela Raşit'in de vardı. Net pozisyon ki sol ayağına geldi. Pas verebilirdi, vurabilirdi. Gol oldu mu daha iyi. Bir de asist yaptı mı sahanın yıldızı oluyorsun. <laughs> Bu ayıp var. Bu tip oyuncular işte bugün Alex gibi yani Salih de çalıştı, Amir de çalıştı. Yani ben oyunculardan memnunum niyet olarak ama daha yukarı çıkabilirler mi onu tabii konuşuyoruz. Oyuncularla da konuşuyoruz. Ama tempomuzda, topu iyi, iyi kullanmamızda, top kaybını azaltmamız da bizim için önemli olaylardır.
Kenan Bey.
Kenan Başaran, Ajans Spor, Radyo Spor. Hocam iki soru olacak ve müsaadenizle. Birisi milli takımla ilgili.
Estağfurullah.
Bu konuda Şenol Güneş'in çok daha geniş bir yorumuna ihtiyacımız var. Çünkü milli takımda tarih yazmış bir teknik adamsınız. Siz görevden ayrıldığınız süreçte Z kuşağıyla iletişim kuramadığınız iddia ediliyordu. Teknolojik gelişmelere uzak kaldığınız iddia ediliyordu. Siz de tam aksine ben ilk defa teknolojiyi kullandım, olumsuz sonuçlandı demiştiniz. Sizden görece olarak daha genç bir teknik adam, işte Batı'yı bilen bir teknik adam geldi. Ama o da görev süresini tamamlayamadan ayrıldı ve yine oyuncularla ilişkiler tartışılıyor. Yani oyuncuların teknik direktörün gitmesine sebep olduğu iddialar var.
Bu değişimi siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir de genel olarak işte yerli hocayla başarılı oluyoruz. Yabancı tercih de eleştiriliyor. Milli takımdaki bu değişim için geçmişte kendi sürecinizle ilgili, çünkü siz Avrupa Şampiyonası'na şampiyon olma adayı olarak bile gittiniz. Siz burayı eleştirmiştiniz, abartı bulmuştunuz ama alınan sonuçta durumu çok açıklayan bir durum değil ya. Orada bir tuhaf şeyler olduğu açıktı. İkinci sorucumuz da şu olacak. Rebic'le ilgili çok büyük beklenti var ona karşı. Açıkçası herkes sizden bir ikinci Babel örneği yaratmanızı bekliyor ondan. Ama Rebic bir türlü henüz Beşiktaş'ta değişmez olamadı.
İkinci sorudan başlayayım çünkü bizim oyuncularımız ve onlar bizi ilgilendiriyor. Rebic'in kariyeri, yeteneği benim için önemli. O da kendi de biliyor bunu ama verim de çok önemli. Takıma uyum da çok önemli. Orada biraz zamana ihtiyacı var. Bekleyeceğiz. İyi olursa yerini alacak. Bize de katkı yapacağını düşünüyorum. Aynı şey yani onun için de geçerli. Hatta sahaya giren, oynayan oyuncular için de geçerli. Değişimler bazen sayı fazla olup hızlı olduğu zaman oyuncu kendine bir yer edinemediği zaman onun da kırgınlığını yaşıyor. Bu doğal bir şey. İşte biraz sabırla alışkanlık haline dönüştürüp düzeltirsek iyi olur. Rebic'in oyunculuğunu tartışmıyoruz. Takıma katkısı yapıp yapmayacağını göreceğiz. Yaptığı zaman başımızın üstünde yeri var. Çünkü biz takım esaslı oluyoruz. Oyuncular da zaten o yüzden aldık buraya. Orada hiçbirine peşin hükmümüz yok. Yeter ki oynasın. O da devam edecek. Diğer konu çok uzun söyledim. Konuyu anlattım. Ben zaten o konuyu kapattım. Konuşacak hiçbir şeyim yok. Hayırlı olsun diyorum. Demin de söyledim. Federasyonun aldığı kararı, her türlü kararına saygı duyuyorum. Ama ne olduğu ile ilgili hiç konuşacak bir şey yok. Ne olduğunu bizden daha iyi siz biliyorsunuz. Konuşarak hiçbir şeyin çözümü olmayacağını, saha zeminlerinin iyi olduğu, organizasyonların iyi olduğu, futbol kültürünün yerleştiği, futbolcuların yetiştirildiği, ekonominin dengeli kullandığı bir sürü konuda kulüplerin kurumsal yapı yerleştirdiği yerlerde ki bu konularda yayıncı kuruluşta Ersun Hoca da birkaç tane açıklama yapmıştı. Katılıyorum ama suçlama üzerine biz gündem üzerine konuşuyoruz işte. Şenol geldi gitti, işte Kuntz geldi gitti, Montella geldi gider gitmez önemli değil. Başka bir niye oldu, niye bu? Herkes sevdiğine ve sahip olduğu kişiye orada olmasını istiyor. Tekrar söylüyorum, geldiğim ilk o takım benim değil, bizim takımımızdı. Ben yine aynı şeyi bizim takımımızdı ama hiç işine karışmayacağım. Fikrimi de açıklamayacağım. Madem sordunuz, burada kapatıyorum. Çünkü ben 55 senedir konuştum Türk futbolu ile ilgili. Bugün bakıyorum ki futbolun yönetenler, sahipleri o daha iyi bildiği için ben onlardan fikir bekliyorum. Teşekkür ediyorum.
Hanımefendi sizle devam edelim.
Hocam öncelikle tebrikler. Oxlade-Chamberlain 11'deydi ilk kez ve bir gol de attı. Asistini de Beşiktaş'ın en fazla asist yapan oyuncusu Salih attı. Orta sahanın merkezini, yani ikinci bölgeyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Burada da farklı üçlüler denediğinizi görüyoruz. Teşekkür ederim.
Şöyle bakmak lazım. Yani bizim orta sahamızda uzun süre oynattığımız 3 tane oyuncu var. Daha fazla değişiklikler oldu. İlk geldiğimiz zaman zaten bir sürü değişiklikler yaptık. Yani orta sahada kimdir, o budur derken orada da bedel ödedik. Mesela biz Sivas'a gittiğimizde Amir yeni geldi. 2 gün sonra oynattım onu. Hata yaptık. Bazen seçimlerimiz böyle oluyor. Ama orada kaybettik. Abubakar yeni gelmişti. Orada o Tayfun orta sahaydı, Necip orta sahaydı. Şimdi Amir, Salih, Gedson oynadığı için, iyi de gittiği için, takımın dengesini de koruduğu için ama bazen ikili forvete dönerek, bazen ortada değişiklik yaparak bunu yapıyoruz. Şimdi elimizde Alex Chamberlain zaten orta saha, Ege geliyor. Aynı şekilde Milot Rashica da orta saha oynayabilecek. Forvetten mesela yine bugün sol açığa koydum. Bahtiyar da o da orta sahada oynayabilecek ki takımında, milli takımında öyle oynuyor. Bunlar kullan maçına göre, oyuncuya göre değişecek ama ben oynayan orta sahadan memnunum. Yani elinden gelen bütün oyunculardan memnunum. Yani şikayetim yok. Ben mağlup olduğumuz zaman da söyledim. Oyun olarak da bir takımla ilgili bilgi vereyim. Brüj maçını hiç girmek için söylemiyorum. Sadece orada savunma olarak oynamaya çalıştık. Dolayısıyla rakip de iyi oynadı. Biz bir puan aldık, sevindik ama oyun olarak bazen savunmayı da iyi yapmamız lazım. Bazen hücum yaptığımız zaman o hücumların gole gitmesi gerekiyor. Bunlar hep yerleşecek zaman içerisinde. Yani şu anda ideal bir 11 desen ben de söyleyemem. Yani işte Onur, Rossi, işte solda Masuaku, belki Bahtiyar, Umut. İşte stoperde 4 tane şu anda stoperimiz var. Değiştiriyoruz. Geçen iki maç, iki oyuncu oynattık. Çarşamba günü Erik Beli'yi oynatamayacağız zaten kural gereği olarak. Dedim ya <laughs> o maçı keşke oynasaydık o zaman belki daha iyi olurdu.
Furkan Bey.
Furkan Yıldız, A Spor. Hocam zemini sormak istiyorum. Maç sonunda Salih'in zeminle ilgili bazı açıklamaları oldu. Gitgide kötüye gidiyor şeklinde. Siz zeminle ilgili ne düşünüyorsunuz? Bu takımın oyununu etkiliyor mu? Teşekkür ederim.
Geçen maçta da söylediler onu. Kendi sahamızda böyle bir şey. Ahmet Bey'e de söyledim. Yani sahaya bakan firmayla konuşsunlar. O şikayetleri gelmişti. Kabul etmek lazım. Sahanın zemini kötü olması futbolu olumsuz etkiler. Hele de hücum yapan takımsanız savunma yapan takımlara topun tek top kontrol pasla hızlı bir şekilde akıcı olarak gitmesi için iyi bir zemine ihtiyaç var. Yine bizim saha görüntü olarak çok daha iyi. Türkiye'de birçok sahaları görünce <laughs> iyice korkuyorum. Onun için Sayın Federasyon Başkanımızdan bunları bekliyoruz. Bizim sahayı da biz düzelteceğiz ama öbürlerini onlar düzeltsinler.
Atakan Bey.
Hocam, Ghezzal'ın performansından memnun kaldınız mı? Temposunu arttırması ve maç ritmine kavuşması için ne kadar zaman ihtiyacı var ya da kaç maça ihtiyacı var?
Siz yeni geldiniz, az evvel sordu onu. Ben üçünü birden söyledim. Bir ayrım yapmadım. Raşit Ghezzal, Alex Chamberlain'de, Cenk'te bunlar oyuncu olarak kaliteli tartışılan değil, bir oyuncu değil. Verim olarak daha hızlı oynaması için fiziksel performans kadar oyun akıcılığını da öne getirmek lazım. Bazen oynayarak, bazen dinlenerek üst üste bazı maçlar oynayamayabilirler. Bunlar doğal. Bugün mesela bir iki tane oyuncuyu geçen sonradan koymuştum. Sanki oyuna koydum bu maçta. Biraz daha sanki düştüler yani tempo olarak. Bunlar olabiliyor yani futbolda. Onun için Raşit'le ilgili sorduğunda bazen tam oynayarak, bazen yarım oynayarak, bazen maçına göre oynayarak bize katkı yapacak. İnşallah akıcı bir şekilde sürekli oynayacak tempoda hazır olur. O zaman da sorun kalmaz. Ama orada da oyuncumuz var. O da iyi bir oyuncu.
Buyurun. Tek soru sorabilirsek zamanımız azalıyor.
Tabii tek soru.
Yok, işimiz yok. Kalırız burada. Boş, fark etmez.
Eren Tutaylı bir gün. Hocam ben öncelikle tebrik ediyorum. Eric Bailly'nin performansı hakkında ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Önemli bir liderlik de gösteriyor takım arkadaşlarını uyarması sürekli saha içinde veya bir hata olduğu zaman savunmanın gerisinde olduğu zaman bugün Mert'le de bir diyalog yaşadı. Tatlı da bir diyalogtu. Oyuncunun performansı hakkında görüşlerinizi merak ediyorum.
Neyse tek tek oyunculara hep girdik. O zaman konuşmadıklarımız alınmasın oyuncular. <laughs> Sormayan olursa ona da geliriz ama Eric Bailly yeni geldi. Geçen maç ve bu maç oynadı. İyi, olumlu yani. Akıllı bir oyuncu, teknik bir oyuncu. Ama zaman, onun için de zorluklar var. Yani yeni bir takıma geliyorsunuz ve bu takımda uyum sağlamaya çalışıyorsunuz. Sezon başı geçirmedik. Şu anda biz de iki maç sahada görüyoruz. Akıllı, teknik ama öncesinde biz de baktığımızda olumlu işaretlerini sahaya yansıttı. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Şu anda memnunum ondan yani. Diğer oyuncular gibi. Diğer oyuncular unutmayalım, onu da sorayım.
Ogün Bey.
Hocam öncelikle tebrikler. Takımda iki tane sakatlığı bulunan, hatta üç tane var. Tayfur Bingöl henüz kadroda değil. Herhalde bir ufak bir sorun var. Tayyip Talha Sanuç ve Emre Can Uzun'a. Özellikle Tayyip Talha Sanuç'u sormak istiyorum. Çünkü Ocak ayı geldiğinde kendisine büyük iş düşebilir. Biz ne zaman Tayyip Talha Sanuç'u sahalarda görebileceğiz?
Emrecan şu anda zor görünüyor. Zaten çalışmaya başlamadı. Tayyip Talha çalışıyor ve çok da iyi. Yani iki ayağını da güç farkı da yok. Çalışmalarda topla da bireysel çalışmalar yapıyor. En kısa zamanda geleceğini düşünüyorum ama acele etmiyoruz. Kasım başları katılabilir. Zaten herhangi bir olumsuzluk olmasa o dönemde Takımda performansı ne olacağını bilmiyor. Tabii sakatlık şimdi sapasağlam oyuncu yazın bir kamp geçiriyor. Yine iyi oynamayabilir. Onu bilmiyoruz. Onun dışındaki her şey olumlu gidiyor. Katılacağını bekliyoruz. Tayfur'la ilgili bir sıkıntı yok. Bileğe sakattı uzun süre. Şimdi tempolu idman yapıyor. Kadro bakımından her an girebilir kadroya. Biraz daha zamana ihtiyaç var gibi görünüyor ama olumsuzluğu yok. Sakat olarak Gedson var şu anda bizde. Fernando Gedson başka yok. Tamam mı? Başka bir şey yok herhalde.
Başka sorusu olan var mı? Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, iyi akşamlar.